Türk ne demektir? Türk vatandaşı kimdir? Türk vatandaşı İsviçre Medeni Kanunu'na göre evlenen, İtalyan ceza yasasına göre cezalandırılan, Alman ceza muhakemeleri usulü yasasına göre yargılanan, Fransız idare hukukuna göre idare edilen ve İslam hukukuna göre gömülen kişidir.
Herkese merhaba. Bugün geçmişte cesur ve sert açıklamaları ile gündeme gelmiş araştırmacı Türk gazeteci ve yazar olan Uğur Mumcu'nun ufak hayat biyografisini konu alacağız. Dilerseniz lafı uzatmayalım ve direkt videoya geçelim. Ama önce video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Uğur Mumcu 22 Ağustos 1942, Kırşehir'de doğdu. Türk gazeteci, araştırmacı ve yazardır. Türkiye'de araştırmacı gazeteciliğin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Toplumun vicdanı olarak anılan Mumcu, yolsuzluklar, terör, siyasal İslam ve devlet içindeki karanlık yapılanmalar üzerine yaptığı cesur araştırmalarla tanınmıştır.
Kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 46 bin personel var. 23 bini ilkokul mezunu.
Uğur Mumcu, Tapu Kadastro Memuru Hakkı Şinasi Mumcu ile Nadire Hanım'ın dört çocuğundan üçüncüsü olarak Kırşehir'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini Ankara'da tamamladıktan sonra, 1961 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdi ve 1965'te mezun oldu. Öğrencilik yıllarında yazdığı bir makale ile 1962'de Yunus Nadi ödülünü kazandı. 1969 ila 1972 yılları arasında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde asistan olarak görev yaptı. Uğur Mumcu, 24 Ocak 1993 sabahı Ankara'daki evinin önünde, arabasına yerleştirilen 4 tipi bombanın patlaması sonucu hayatını kaybetti. Suikastın arkasında kimin olduğu konusunda çeşitli iddialar ortaya atıldı. İran bağlantılı örgütler, derin devlet yapılanmaları ve istihbarat servisleri gibi farklı aktörler suçlandı. Ancak cinayet tam anlamıyla aydınlatılamadı. Olayın ardından 2000 yılında Umut Davası adıyla bir dava açıldı. 1990 köy endüstrilerindeki 50. yıl konuşmasını kısa kısa dinleyelim.
Sayın yazar Uğur Mumcu, serbest konu.
Sayın dinleyiciler, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devrimi yaptı. Hukuk devrimi batılı yasaların resepsiyon yoluyla Türkiye'ye getirilmesi demektir. İtalya'dan ceza yasası aldık, Fransa'dan idare hukuku ilkeleri aldık, İsviçre'den medeni hukuk aldık, Almanya'dan ceza yargılaması hukukunu aldık. Bir Gülmece dergisindeki şu tanım olayları yeterince sergiliyor. Türk vatandaşı tanımı diyor ki, Türk ne demektir? Türk vatandaşı kimdir? Türk vatandaşı, İsviçre Medeni Kanunu'na göre evlenen, İtalyan ceza yasasına göre cezalandırılan, Alman ceza muhakeme usulü yasasına göre yargılanan, Fransız idare hukukuna göre idare edilen ve İslam hukukuna göre gömülen kişidir.
Mumcu, burada yargı ve hukukumuzun bize ait olmadığını, Türk milletinin özünü yabancılaştırıldı ve yargı ve din yobazlaştığını vurgulamış, biraz sonra da dini kullanan siyasi partilerin ve bazı devlet yetkililerine halk cezasını verir, dini kullanarak hiçbir şey yapamazsınız diyerek siyasal İslam'a vurgu yapmıştır. Ama önce Kemal Atatürk'ün neden laik sisteme geçiş yaptığını anlatacak.
O dönemde böyle yasaların alınması zorunluydu. Çünkü toplum bir yol ağzındaydı. Ya batılı laik sistem ya şer'i hukuk. Mustafa Kemal ve düşün arkadaşları batılı ve laik sistemi benimsediler. 1928 yılında anayasadan devletin İslamcı devlet olduğunu belirten maddesi kaldırıldı. 1930 yılında da okullardan din dersleri, 1939 yılında da köy okullarından din dersleri kaldırıldı. Bunlar niçin yapıldı? Laiklik için yapıldı. Çünkü dünyada ya olayları teokratik açıdan göreceksiniz, böyle bir eğitim anlayışınız olacak ya da laik anlayış olacak. Karma ekonomi gibi hem İslamcı hem laik anlayış olmaz. Ya laiklik ya İslamcılık. Eğitim bu. Mustafa Kemal ve düşün arkadaşları laisizmi benimsediler.
Köy enstitüleri olayını bu süreç içinde değerlendirmek gerekir. Köy enstitüleri 40'lı yılların başında çıktı. 40'lı yılların ortalarına ve sonlarına doğru kapatıldı, yıkıldı. Niçin? Çünkü Türkiye 40'lı yıllarda da bir yol ayrımındaydı. Dünyada büyük bir savaş yaşanmaktaydı. Nasyonel sosyalist rejimlerle Marksist rejimler ve burjuva demokrasileri arasında, bunların orduları arasında sıcak savaş yaşanıyordu. Türkiye bu sıcak savaşta, bu savaşa katılmama siyaseti gütmekteydi. Ve bir çeşit duyarlı siyasetle iki tarafın gelişiminde izlemekteydi. Ve bir denge politikası izliyordu. İsmet İnönü, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, köy enstitülerini destekledi. Köy enstitüleri fikri bugün önemi daha çok anlaşılan Tonguç Baba'nın çalışmalarıyla ve düşüncesiyle, ideolojisiyle ortaya çıkmıştı. Saffet Arıkan'ın bakanlığı döneminde genel müdürlüğe getirilen Hakkı Tonguç, daha sonra Hasan Ali Yücel'le birlikte çalıştı. Hasan Ali Yücel bugün bakıyoruz, bugün yeniden değerlendiriyoruz. Oğlu Can Yücel'in şiirinde yazdığı gibi çağın en güzel gözlü maarif müfettişi, gerçekten bu toplumun özlediği hümanist, ilerici bir aydın. Hangi iktidar din sömürüsüne dayanmış mutlaka yıkılmıştır.
İşte burada iktidarlarının dini kullanarak halkı kandıramayacağı ve kandırsa bile fazla sürmeyeceğini, tarikatlere sert açıklamalar yapıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı 49 yılında din derslerini kabul etti. Yıkıldı, kurtaramadı bu ödün. Demokrat Parti 1957'de Said Nursi'nin cübbesini bayrak yaptı. Ne oldu? Yıkıldı. Süleyman Demirel 1960'ların ortasında Nurcuların, tarikatların, Süleymancıların sakallarını okşadı. Ne oldu? Yıkıldı. Haç seferleri düzenleyen ANAP ne oldu? %20'ye indi. Halka güvenmek gerekiyor.
Her kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. Bu çok önemli bir olgu, çok önemli bir sonuç, çok önemli bir gerçektir. Köy enstitüleri üretim içinde eğitim, eğitim içinde üretim ilkesini benimsemişti. Ve köy çocuklarını Atatürk devrimlerinin ve Kemalizmin toplumsal yapısını kurmakla görevlendirmişlerdi. Ancak şimdi ne oluyor? Şimdi aynı köy çocukları köy enstitüleri yerine, kapanan köy enstitüleri yerine İmam Hatip okullarına gidiyorlar. Gidiyorlar da ne oluyor? 1983 rakamlarına göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 46 bin personel var. Bu 46 bin personelin 23 bini ilkokul mezunu. Peki o zaman bu ilahiyat fakülteleri ne işe yarıyor? Bu İslam enstitüleri ne işe yarıyor? Bu İmam Hatip okulları ne işe yarıyor? Ne işe mi yarıyor? Bunlar imam hatip olmuyorlar. Hukuk fakültelerine gidip yargıç ve savcı oluyorlar. Siyasal Bilgiler Fakültesine gidip kaymakam oluyorlar. Yapılan bir araştırma, kaymakam yetiştiren bölümünün öğrencilerinin %41'inin ilahiyat kökenli olduğunu kanıtlıyor. Hukuk fakültesinde okuyup da daha önce İmam Hatip mezunu olanlara burs veriyorlar. Burs verilen öğrenciler de sınavsız yargıç ve savcı oluyorlar. 2000 yılına doğru baktığımızda vali İlahiyat Fakültesi mezunu, Emniyet Müdürü İslam Enstitüsü mezunu, kaymakam İmam Hatip mezunu olacak. Yurttaşın oyuyla bu iktidarı değiştirmek ve devleti tepeden tırnağa ilerici düşüncelerle donatmak. Ancak o koşulla köy enstitüleri de kurulabilir. Bugün çeşitli siyasal rejimler, depremler yaşıyor. Bu depremler düşünceleri, inançları yeniden değiştiriyor. Ama biz şu 21. yüzyıla girerken şunu görüyoruz ki Türkiye'de bugüne kadar sonuç almış en güçlü örgüt Türkiye'de Kuvayi Milliye Örgütü'dür. Mustafa Kemal ve arkadaşlarıdır. Kuvayi Milliye toplumun en önemli sivil örgütlenme modelidir.
İkincisi 40'lı yıllara rastlayan köy enstitüleridir. İkisi de sivil toplumun vazgeçilmez kurumlarıdır. İdeolojide Kuvayi Milliye tam bağımsızlık ilkesi, eğitimde köy enstitüleri. İki hedef bu. Bizler genç değiliz, o ak saçlı delikanlılar gençtir. Hepsine saygıyla selamlıyorum, düğme iletiyorum önlerinde. Teşekkür ederim.
Gazetecilik kariyerine 1974'te Yeni Ortam gazetesinde köşe yazarı olarak başladı. Ardından 1975'te Cumhuriyet gazetesine geçti ve ölümüne dek burada yazdı. Yazılarında ve kitaplarında devlet içindeki yasa dışı yapılanmalar, terör örgütleri, tarikat siyaset ilişkileri ve silah kaçakçılığı gibi konuları derinlemesine inceledi. Uğur Mumcu'nun ailesi, onun anısını yaşatmak ve araştırmacı gazeteciliği desteklemek amacıyla 1994 yılında Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı'nı kurdu. Türkiye'nin birçok yerinde adına parklar, anıtlar ve kütüphaneler yapılmıştır. Her yıl 24 Ocak'ta anma etkinlikleri düzenlenir. Mumcu'nun eserleri arasında Sakıncalı Piyade, Rabıta, Tarikat Siyaset Ticaret, Kürt Dosyası ve Papa Mafya Ağaca gibi kitaplar bulunmaktadır. Bu eserlerde Türkiye'nin siyasi yapısını, derin devlet ilişkilerini ve toplumsal sorunları ele almıştır. Uğur Mumcu, dürüstlük, cesaret ve halkın haber alma hakkı için verdiği mücadeleyle Türk basın tarihinde silinmez bir iz bırakmıştır.